Bu arada Barış abi buna geçmeden önce şey açtım bak, ağzında su muhabbetini.
Ne? Onu en son hallederiz ya. O ağzında su tutma muhabbetini birazdan hallederiz onu.
Az önce Boğaçan'ın babasını da yapmalıydık ya. Atam ya.
Bayramdır.
O yedi kanka.
Kutlu olsun.
Bandırma.
Bak bunun adı lan.
Sizin oralar Kerim.
Oha, AI mı lan?
Ha şöyle ya. Baba adama nasıl yapın, hangi iti yaparsa yap yakışıyor ya.
Oy. Diyarbakır Favelas.
Amına sok sonu. Amına kodum nereye girdin lan ben?
Ne?
Ne?
Nasıl oldu la o?
Maybe for you there's a tomorrow.
Oh.
Barış Alper çaktı völeyi, tam köşeden koyuverdi. Cimbom'a şampiyonluk getirdi. Osimhen'in golleri. Ah Barış, gol Barış, gol.
Evet.
If you can touch your elbows together, you're flat.
Allah, nelerle uğraşıyoruz. Oo.
O ne lan?
İşte bu.
Paşam merhabalar. Akşamleyin, yani daha doğrusu saat 6'da
Ama kusura bakma, yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen siz dersiniz hep. Yavaş söylesem Konuşuyor, şuna baksana kek.
Bu değil mi kardeşim?
Benim yaşım 50.
Azize ablaya bak.
Yavaş söylesem gibi konuşuyor.
Nereden tanıyorsun?
Hızlı söyleyen ben değilim.
Boğaçan'dan tanıyorum ben kızları.
Bu teyze ne yapıyor?
O rapçi abi.
Oo, bayağı ünlü bu.
Yavaş dinleyen siz dersiniz hep. Yavaş söylesem konuşuyor, şuna baksana kek.
Çok garip bir yer ya.
Benim yaşım 50.
Niye böyle?
Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak.
Donum olmasa götüm görünüyor.
Ne diyor bu arada, haberiniz olsun.
Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Lan. Nasıl yani ya?
Bu ne lan?
Çok çok zor bir şey ya bu.
Oğlum neyi zor? Yürüyen merdivende yürüyorsun.
Lan
Nasıl bir ses sistemi bu amına koyayım ya?
Salak Boğaçan.
Murat Mahallesi'nden duyuluyor ya.
I'm Walter Cronkite. This is the story of Mustafa Kemal Atatürk, the strong man who in a little more than a decade led Turkey out of the Middle Ages and into the 20th century. The story, The Incredible Turk. Modern Turkey, strong and stable, was created out of a dying Oriental despotism by one man, unique in history, Mustafa Kemal, called Atatürk, father of the Turks.
Sapla.
Father of the Turks. Baba böyle bir title var mı anasını satayım ya?
Of, harbi tüylerim var ya bak.
Baba.
Halay çekiyorlar ya.
Baba şu var ya şu.
Kemal, called Atatürk, father of the Turks.
Çok başka bir adam ya.
Baba her edit yakışıyor ya.
Tövbe estağfurullah.
Araba geliyor.
Abi arabaya el bombası izle. Hadi hadi hadi.
Ben bunu gördüm, çok kötü ya.
Anladın.
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te
Devamında bir daha geri geliyor. Onu da
Devamında geri geliyor, eziyor onları.
Devamında geri gelip eziyor mu?
Evet yokuştan araba geri kayıyor.
bak
E niye devamını koymamış?
Anlamadım.
Bak o araba geri geliyor, bunlar ikisini de öldürüyor biliyor musun?
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Tövbe estağfurullah.
Gel abla gel.
Harbi ya abi.
250 TL'ye satıyorlar.
Umudum bile tükenip gitti bu yerlerde. Sakın ola beni unutma.
Ben bahsedelim.
Unutma.
Bir ceza yöntemi olarak kişi bir masaya bağlanır, karnının üzerine bir kap yerleştirilir ve içine bir fare hapsedilirdi. Ardından kabın dışı ısıtılırdı, fare kaçmaya çalışırken sıcaklıktan kurtulmak için tek çıkış yolu olarak kişinin karnını kazmaya başlardı.
Çok kötü işkence ya.
Fare işkencesi olarak bilinen bu yöntem, özellikle Orta Çağ'da Avrupa'da kullanılmıştır.
Ya bu çok kötü ya.
Ohoho.
Çok iyi ya.
Harbiden bu. Ya sen dünyanın ilk beşindesin ya. Ne yapıyor am?
Rossi va a ganar la nula, va a tirar larga Velázquez, va a liquidarlo Almirón. Allí va Almirón, camino a la gloria, camino al gol.
Allah çok büyük ya.
5, 4, 3, 2, 1, Almirón por arriba.
Bu ben, haberiniz olsun.
Aynen.
Sarı çizgiye böyle otur.
İki defa geçiş.
Ha bizim pipet muhabbeti.
Zeydik miymiş ağlayan?
Hele bakın kim gelmiş.
Ha.
Hoş gelmiş.
Hashtag Fener Kongre'ye.
O zaman siz hepiniz
Gene mi ayran yedim?
Eşref Tek.
Eşref Tek.
Hala izlemedin değil mi?
Hayır izlemedim. Sözüm var beni bekleyen.
Erkeklere sorsan bu ikisi de aynı şey derler.
Aynı bak abi, ben geçen Gülsüm'le bunun yüzünden tartıştım.
Aynı demeye gelirler şimdi.
Değil bu arada. Uçlarına bak.
Net aynı.
Uçlarına bak.
Dalga mı geçiyorsunuz aynı?
Çünkü aynı.
Ya sen nereden biliyorsun bunu ya?
Aynı değil mi?
Lan salak.
Bir de Boğaçan'ın mistik tartışmamız. Ruj rengi.
Evet.
Geldi.
Türklerindir. Bu ülke
Abi bizim birlikleri daha başlamadı. Başlayınca önden haber veririm sana abi. Nasılsın var? Olsun abi.
Atam ya. Ne güzel yerde durdu.
Bir saniye.
Ne oldu lan, yayın
Daha maçlar başlamamış bu arada.
Dur burayı baştan alacağım.
Ülkeniz sizindir.
Çok iyi ya.
Türklerindir. Bu ülke tarihte Türktü. Bugün de Türktür.
Bayağı iyi benziyor bu arada.
Ve sonsuza dek Türk olarak yaşayacaktır.
Çok güzel yapmışlar.
Yapay zeka nereye gidiyor ya?
Bak daha balık nasıl anlatamadan koca bir dalım tata falan yani dur da abi balığı anlat önce dayı yani.
Harbi bir durun ya.
Bu ne lan? Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Dünyada mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi?
Bu ne be? Karagöz.
Oğlum istakoz değil mi?
Her yaştan kişi.
Ne yapıyorsun deli?
Oy.
Ya ıy.
Kazak falan. Aa,
Ya.
Arkadaşlar şimdi İsraf, israf.
Ay.
Ne gerek var?
Ben bir sigara alabilir miyim?
2 saattir sigara istedik, bir getiren götüren yok ya.
Kaç? 150 dolar. TL'de değil. Değil.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sesim için kusura bakmayın.
Biraz
böyle ses bu. Kısıldı, hastayım biraz.
Kitapta istifadeye varmış.
Değil lan bunu.
Şampiyonluk bizim işimiz.
Biz Galatasaraylıyız.
Galı mı?
Beni bırak ya da
Neyse Allah'tan Beşiktaş değillermiş. Öyle bakmak lazım. Ya baba ben zorbalamayacağım ya. Yok.
Şarkıcı mıydı? Yani
Evet, türkücü kendisi. Türkü barlarda çıkıyor.
Ortadım amına koyayım. Götünü yiyorsan gel senin de amına koyayım. Harbiden çıldırdım.
Arkadaşlar köpeğim azdı, ne yapabilirim?
Abi neden azdı?
Anneni görmüş. Kusura bakma kardeşim, benim çocuk yazmış şeyi görünce böyle oldu.
Neyi?
Annemi.
Baba oğul orospu çocukları siz.
Menemen, İzmir, Turgutlu, Salihli istikametinden Afyon, Polatlı istikametine devam eden Kamil Koç Turizm'in saygıdeğer yolcuları.
Abi bu Beşiktaş marşı ya, Beşiktaş. Ben de Fenerbahçeliyim.
Allah.
Şerefsizim Fenerbahçeliyim.
Adamsın abi. Kolay gelsin.
Ben bakarsandan direkt geçemiyorum. Ben bakarsandan dışa koyuyorum ya bacağımı.
Zeynep İyi misin?
Dolap dolap üstüne düşüyor bak bak.
Ay Zeynep ne oldu? Zeynep.
Zeynep hareketsiz kaldı.
Yok bir şey olmuyor bu arada.
Ne oldu lan?
Devamını izledim.
Ha bir şey olmuyor mu?
Erkek arkadaşı gelip kaldırıyor.
Kanka siz bu...
Sen nereden biliyorsun ya bunların?
Nereden hakimsiniz kanka siz bu kadar?
Harbiden yani.
<laughs> Kerim de benim bilgiler.
<chuckles> Erkek arkadaşı gelip kaldırıyor abi, bir şey olmuyor. Dolabın kapağını kaldırıyorlar işte, Zeynep'e bir şey olmuyor yani.
Zeynep'e.
Zeynep de aldı değil mi? Evet.
Böyle bir tweet attı abi bunlar. Ananı satayım.
Erkeklerin eğlencesi.
Adam bilmiyor ki Ali Koç kim. Keşke şu adam gibi olsak.
Ali Koç kim ya?
<laughs>
Valla.
Hayda.
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum harbiden?
Malikane.
Nasıl bir köy evi?
Ve köyde değil.
Ya.
Haydi.
Allah.
Ay ben bunu gördüm sonra Barış Alper şey yapmış, hediye göndermiş.
Savaşamazsın kanka.
Tarih bir taraftan Yunanları İzmir'e çıkartırken öbür taraftan onlara karşı koyacak Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'a getiriyordu.
Olsun.
Mustafa Kemal Paşa'nın ya bağımsızlık ya ölüm parolasıyla Samsun'a çıktığı bugün özgürlük ateşinin yakıldığı gündür. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı, Atatürk'ün doğduğu gündür.
Abi her türlü edit gidebilir mi ya bir insana? Her türlü bak, her türlü.
Bir de o zamanlar teknoloji kısıtlı, öyle kameralar falan da şey değil ha.
Ne alakası var şimdi Kerim?
Ya kameralar kaliteli değil yani, onu diyorum. Yani net güzel videosu fotoğrafı yok.
Çok geniş düşünüyor. Çok geniş düşünüyor. Çok çok fazla geniş düşünüyor.
Çok bu kadar büyük düşünüyor bence.
Evet.
Onunla
Büyük hoca ya.
Günümüz Fatih Koç'un.
alakalı. Büyük hoca. Büyük rolleniyor da biraz.
Biraz
Muslera sesleri Manisa'da. Muslera geliyor. Fernando Muslera geliyor değerli izleyiciler. Galatasaray taraftarı izliyor.
Ya bir kaleci kaleciye yapar mı? Bilmem.
Muslera! Fernando Muslera!
Ama yapabilirler.
Burada niye özür dilememiş abi?
Muslera karakter olarak da çok iyi bir insan. Sadece bu son zamanlar biraz agresifliği vardı.
Devam.
Ama zaten Muslera gelmiş geçmiş en iyi kalecilerden bir tanesi TR'ye. Sadece son zamanlar fazla agresif davranıyordu. Son böyle birkaç senedir. O da artık TR Ligi'ne alıştı artık. TR Ligi'nin aga babalığı yani.
Abi zamanında Uğurcan da zamanında penaltı kullanmak istemişti. Kaleci kaleciye yapmaz diye linç yemişti. Şimdi o sene fikrini söyleyince alamadı. Ben bilmiyorum olay. Olay ne? Boğacan kesin biliyordur.
O bende de yok.
Uğurcan da zamanında.
Yok yok, bende yok.
Bilen var mı o muhabbeti?
Uğurcan kullanacaktı, saygısızlık dediler. Muslera kullanınca havalı oluyor.
Bilmiyorum o kadar. O kadar bilmiyorum. O kadar bende yok. Var mı o chatte o muhabbeti yazacak? Nasıl karşı istedi kullandırmadılar.
Ama Trabzon deplasmandaydı abi o zaman.
Şenol Güneş izin vermemişti. Ya adamın son senesi atabilir. Umurumda bile değil. Yani ben o pozisyonda değilim. Ben sadece bana göre ters dedim. Benim fikrim, benim beyanım ve benim yayınım ve birisinin yayına çıkmadım ya. Bu yani benim konuştuğum olay. Ki ben zaten Muslera'nın çalışma videolarına kadar biliyorum. Adam garip, enteresan kalitede bir kaleci. Çalışma adabı da öyle. Ki bizimle olan derbi maçlarında da Muslera'nın hareketleri çok OP hareketleri var yani. Sadece son 2-3 senedir birazcık sinirleri gerilmiş herhalde onun. O da artık TR Ligi'ne ayak uydurdu yani, anladın mı? Yani kime göre saygılı, kime göre saygısız. Çok doğru. Ben sadece chatte 20-30 kişi banlandı herhalde. O 20-30 tane lavuğun kafasını anlamadım. Ne dal yaraklık bu. Aptal mısın kanka yani şurada ne kendini ne büyük görüyorsun. Kimse kimseyi büyük görmüyor burada. Bir de elimize böyle bir yetki varken ne yazıyorsun? Siktir git başka, hadi bunu doğru bulacakları izle. Bana ne amk. Adamın çocuğu doğmuştu. Atmak istedi saygısızlık. Adamın çocuğu doğdu diye nasıl lan, o da bir saçmalıkmış. Adamın çocuğu doğacak diye mi penaltı kullanmak istedi?
Hayır ya, tribünde abi Muslera Muslera diye çağırdı. Muslera geldi, öyle kullanıldı. Tribün çağırınca Muslera gitti.
Hayır, ben o demiyorum. Bu daha önceki bir olay çocuğu. Bu sene mi çocuğu oldu?
Yok lan, ne çocuğu oldu. Mertens'in oldu yeni.
Hediye babında çocuğa armağan etmek istedi. Baba kalecisin amına koyayım sen.
Uğurcan olabilir abi o.
Çocuğa niye gol hediye ediyorsun ya? Bu ne saçma, o da bir saçma story'ymiş. Belki biz de yapmışız. Beşiktaş yaptı mı öyle bir şey? Belki biz de yapmışızdır bu arada.
Ne bileyim kanka, chatte ne yazıyorsa ben de inanıyorum ya. Bir saniye, bu CS kasalar bizim 65, 70, 80 tane falan oldu. 200'den aşağı açmayacağız değil mi? Bizim kafada öyle bir şey vardı. Dur. Benim takas linkin nerede? Babacım. Aranızda CS'ci varsa kutuları atabilirsiniz. CS please. Dışındakileri böyle saçma sapan bir şeyleri isteyenleri falan raporluyorum. Bilgi dahilinde olsun. Atmak isteyen atsın. Ben de zaten 100 tane falan 100 100 öyle 200 tane kutu linki yenile abi atamıyorum. Ha, linki yenilemem mi lazım? Bilmiyorum. Ben sabitledim başa. Onu bir 200 kutu açmamız lazım galiba biz o bıçağı çıkartmak için ya. Ben sabitledim. Başa bakayım doğru mu link? Kendi hesabına bir takas gönderemezsiniz. Tamam. Ya CS'de o baş sabitlediğim linke şuraya bir tane link sabitledim. Buradaki linkten yapabiliyorsunuz. İsteyen arkadaşlar atabilir. 200'e tamamlayalım, açacağız. Onu da bugünlerde açarız yayında. Yaparız. Hadi.
Şampiyon Fener. Fener'i özlüyor musun?
Yazmadım seni daha. Sevmeye ayırdım tüm zamanları. Yazmaya bu yüzden vaktim olmadı. Dün düşünmeye başlayınca seni ki bu bir
Valla siz Alex'ten sonra bir şey oldu ya size. Ne olduysa. Ben onu düşünüyorum.
önceki düşünmenin sonundan çok öncedir. İnan ki dağlar, taşlar, inan ki bulutlar, yağmur ve kar, toprakla su ve gökyüzü, güneş.
Kimler geldi, kimler geçti. Dünün en tepedekileri bugün unutuldu gitti. Bir tek o hariç. O hiç unutulmadı. Unutulmak ne kelime. Zaman eskidikçe, dertler çoğaldıkça o halkıyla, halk onunla yeniden, yeniden kucaklaştı.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
<laughs> Ne yetenekler.